Hoş geldin. Zeki olmanın matematik problemlerini çözmekle ilgili olmadığını biliyor muydun? Herhangi bir temel dersinin çok iyi olması ya da eğitim hayatın boyunca sınavlarda 10-10, 100-100 yapıyor olman maalesef senin zeka seviyeni göstermiyormuş. Ya da iyi ki göstermiyor. Çünkü bir havuz problemi ile ilişkilerinde sıklıkla yaşayabileceğin yanlış anlaşılmalar arasında dağlar kadar fark var. İlişkileri düzeltmek, bir krizi yönetmek, zor zamanlardan başı dik çıkabilmek ya da doğru insanı seçebilmek, bunlar bir deneme sınavından aldığın 100 puanın çok daha üstünde beceri ve akıl isteyen sorunlardır. Hem de bunlarla büyüme evreni tamamladıktan sonra bile devamlı karşılaşabiliyorsun. Çok yorucu gibi görünse de bütün bu kargaşada düzeni sağlayacak bazı insanlar var. Onlar zeki insanlar. Bu zeki insanlar bu kaosun içinden hangi özellikleriyle çıkıyor, öğrenmek ister miydin? Hem bu özelliklerden faydalanarak sen de saydığımız olumsuz durumlarla karşılaştığında başa çıkabilirsin. Ya da bunların hiçbirine gerek kalmaz ve biz özellikleri sıralarken sen bu özellik bende var, bu da bende var diyerek zeki olmanın haklı gururunu ve rahatlığını yaşayacak olabilirsin. Öyleyse kulaklarını aç ve beni iyi dinle. İşte zeki insanların en belirgin özellikleri. Lider ruhludurlar. Her türlü insana hitap edebilirler. Çok erken yaşlarda lider vasıfları ortaya çıkmaya başlar. Naziktirler, insancıldırlar ve karşılarındakine değer verirler. Zeki insanları araştırdığınızda nazik olduklarını belirgin bir şekilde görürsünüz. İnatçı yapılı kimselerdir. Başarısızlıktan asla yılmazlar. Mesela Edison ampulü bulmadan önce binlerce sefer deneme yapmış, başarısız olmuş ve yine denemiştir. Sonunda ampulü bulmuştur. Hem gerçekçi hem de hayalperesttirler. Ürettikleri şeyler gerçek dünyada kullanılacaktır. Ancak olmayan şeyleri üretmek için hayal gücüne ihtiyaç vardır. Normal insanlara göre üstün zekalı, düşünceleri fantastiktir. Bilimsel çalışmalar ise fantastik hayaller sonucu ortaya çıkmaktadır. Harika özellikler değil mi? Peki sende var mıymış? Eğer yoksa da kopya çeker durumu kurtarırız. Herkes anasının karnından zeki doğmuyor ya. Beğendiysen aşağıdaki like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutma. Yine bekleriz.